Merhaba arkadaşlar, ben Eren Öğretmen. Gördüğün gibi iki tane adamız var. Bir numaralı adada evimiz var. Fakat sen de tahmin etmişsindir ki bir gemiye ihtiyacımız var. O zaman bu bölümde beraber gemi inşa etmemiz gerekiyor. Şimdi de verilen sayıların okunuşunu yazacağız. Süremiz başladı. Sayıların okunuşunu hemen elindeki kağıda yaz. Sayıların okunuşlarını görelim. 10, 7, 13. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. 10 ve 3'ün arasında boşluk bırakıyoruz. İki ayrı kelime oluyor. 15, 19, 2, 6, 14. Evet, bu şekilde yaptıysan 8 kalp daha topladın demektir.